Hazreti Muhammed'i Tanıma ve Tanıtma Uluslararası Derneği bu yılki Kutlu Doğum etkinlikleri çerçevesinde çocuk şarkıları ve çocuk şiirleri yarışması düzenliyor. Okul öncesi ve ilköğretim yaş gruplarının yetişmesine katkıda bulunmak isteyen herkes Hazreti Muhammed'i tanıma ve tanıtma yarışmalarına katılabilecek. Hazreti Muhammed'i Tanıma ve Tanıtma Uluslararası Derneği Genel Başkan Yardımcısı Hamit Taşçı, Türkiye'de bir ilk olma özelliği taşıyan yarışma hakkında iyi haberlere bilgi verdi.
İyi günler, iyi seyirler. Bugün size Hazreti Muhammed'i Tanıma ve Tanıtma Uluslararası Derneği'nin ülkemizde ilk olan yarışmadan söz edeceğim. Hazreti Muhammed'i Tanıma ve Tanıtma Uluslararası Derneği ilk öğretim çocuklarımıza ve okul öncesi çocuklarımıza Hazreti Muhammed'i tanıma ve tanıtma amaçlı şiir yazma ve güfte yazma ve besteleme yarışması açmıştır. Bu yarışmanın son müracaatı, yani eserlerin e, derneğe ulaşacağı son tarih otuz bir Ocak iki bin on'dur. Yarışmanın özellikleri ile ilgili bir açıklama yapmakta fayda düşünüyorum. Yarışmada biz bir ilki gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Amacımız çocuklarımıza uyumlu, olumlu rol modelleri sunabilmek. Tarihimizden ve değerlerimizden onlara örnek olabilecek modeller sunabilmek. Ve bunların ilki ve en önce başta geleni Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yani sevgili Peygamberimiz. Sevgili Peygamberimizi tanıma ve tanıtmak için yaş gruplarına göre dört ana kategoride iki ayrı alanda bir yarışma düzenledik. Bunlar şiir yarışmaları, şarkı yazma ve besteleme yarışmaları. otuz altı ay, kırk sekiz ay yaş grubu, kırk sekiz yetmiş iki ay yaş grubu, yedi dokuz yaş grubu, on on beş yaş grubunda olmak üzere dört ayrı yaş grubunda düzenledik. Amaç bu çocuklarımıza sevgili peygamberimizi onların sözcükleriyle, onların anlama kapasitesine göre, onların bilgi kapasitesine göre anlatabilmek, şiirle anlatabilmek, şarkıyla anlatabilmek. Bu nedenle biz ülkemizdeki tüm profesyonel şairlerimizi, amatör şairlerimizi, tüm anne babaları ve tüm gençlerimizi şiir yazmaya, güfte yazmaya ve bestelemeye davet ediyor. Ve bu yapılacak çalışma sonunda ortaya çıkacak eserler otuz bir Ocak'ta Hazreti Muhammed'i Tanıma ve Tanıtma Uluslararası Derneği'ne teslim edilecek. Şartname Haze Peygamber platformunda ayrıntılarıyla var. İlgililer oradan inceleyip çalışmaya katılabilecekler. bir Mart'ta çalışmalar son, sonlandırılacak.
Birinciler, ikinciler, üçüncüler ilan edilecek. sekiz Nisan iki bin onda da ödül töreniyle bütün ülkemizle paylaşılacak. Ben bütün anne babalardan çocuklarımıza kalıcı eserler hazırlayabilmeleri için bu çalışmaya bütün imkanlarını, yeteneklerini ve kabiliyetlerini koyarak katılmalarını davet ediyorum. Bu yarışmanın ödülleri de olacak. Bizim iki ayrı kategoride sekiz alanda sekiz tane birincimiz olacak. Birincilerimize üçer cumhuriyet altını, sekiz tane ikincimiz olacak. İkincilerimize ikişer cumhuriyet altını, sekiz tane üçüncümüz olacak. Üçüncülere de birer tane cumhuriyet altını ödül olarak verilecek. Jüri tarafından yayınlanmaya değer görülen şiirlerimiz ve şarkılarımız yayınlanacak, kitaplaştırılarak tüm çocuklarımızla paylaştırılacak. Buradaki asıl amaç kalıcı eserlerin çocuklarımızın dünyasına indirgenerek, onların anlayacağı şekilde yazılarak, hazırlanarak çocuklarımızın yaş basamaklarına göre peygamberimizi anlamalarını, kavramalarını, sevmelerini ve peygamber olgusunu içselleştirmelerine yardımcı olmaktır. Bu çalışmanın asıl önemli boyutu manevi boyutu, boyutudur. Ortaya çıkarılacak eserler e, çağlar boyunca çocuklarımıza sunulacak. Onların dilinde şairlerimizin yazdığı şiirlerle, şairlerimizin yazdığı güfte ve bestelediği şarkılarla Peygamberimiz öğrenilecek, öğretilecek ve sevdirilecek. Ve çocuklarımıza çağımızdaki medyada kırdılı, vurdulu rol modellerden onları koruyarak, onları uzaklaştırarak, onların bilinç altlarını koruyarak olumlu rol modelleri sunmaya başlamaktır. Ve bunların ilki ve öncüsü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olacak. Bu nedenle ben tekrar tüm şairlerimizi, anne babaları, eğitimcileri, gençlerimizi bu yarışmaya davet ediyorum. Bu yarışmanın son müracaat tarihi otuz bir Ocak iki bin ondur. Ben tüm izleyicilere teşekkür ediyorum.
Hazreti Muhammed'i Tanıma ve Tanıtma Uluslararası Derneği, okul öncesi ve ilköğretim yaş gruplarının yetişmesine katkıda bulunmak isteyen ve bu alanda özgün çalışmaları bulunan herkesin eserlerini otuz bir Ocak tarihine kadar derneğe bekliyor. Yarışmaya katılım şartları ve detaylı bilgi için w w w nokta hazreti peygamber platformu nokta org.